2, 1, kayıt.
Olay günü otel çalışanı Gözde Hanım'la bekliyorduk. 6-7 kişi geldiler. Direkt otelin kapısının camını taşlarla önce çatlatıp sonra tekmelerle vurup içeriye girdiler. Zaten anca jandarmayı arayabildik. Ondan sonra direkt bana geldiler. Dışarı çıkmamı söylediler. Ben de işte otel çalışanıyım, niye çıkayım dedim. Beni iteklediler. Kayıtlarda vardır. Ondan sonra diğer arkadaşım uyuyordu, gece nöbetçisi. O çıktı içeriden. Bir ona yöneldiler. Geri sonra tekrar bana yönelip şu köşede bir darp ettiler. Sonra ben kapıya doğru beni götürdüler. Ben yine geri döndüm. En son 3 kişi kapının önünde üstüme çullanıp orada birkaç tane ensemden yüzüme darbeleyerek 3 kişi tutup beni dışarıya çıkarttılar. Dışarıya attıktan sonra da bahçenin de dışına çıkmam için tahrayla falan peşimden geldi bir tanesi. O da görüntülerde vardır. İşte artık gelsin sizi kim kurtarıyorsa kurtarsın. Aklınız varsa içeriye girmeyin. Yine geleceğiz.
Ne yaptın?
Yalnız bak avukat bu adamlar bizi yani buraya gelip bizi dışarıya attıktan sonra geldi.
Avukatı değil, onu sonra.
Ama Katip en başında burada yani başından beri en önde
Onu nasıl söylüyorsan söyle. Ben bir giriş yapacağım. Sen öbür tarafa gel Sinancığım.